Evet Rıza Bey, geçtiğimiz haftaki gerçekleştirdiğimiz programda Zorkun Yaylası'nın problemlerini dile getirmiştik. Sonuçlarını, sonuçlarını ve çözüm önerisini dile getirmiştiniz. Büyük de ilgi, biz sayfamızda ilgi gördü. Size nasıl dönüşümler oldu?
Bu haftaki konumuza başlamadan önce malum Osmaniye'mizin şehidi var. Pençe Kaplan Harekatı'nda şehit olan Ertuğrul Köse kardeşimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Milletimizin ve Osmaniye'mizin başı sağ olsun. Takdir edersiniz ki şehitler diyarı olarak anılmak, şehitin çokluğunun yanında Osmaniye'nin uzman ve asker sayısının da çokluğu dikkate alındığında ne yazık ki bu gibi harekatlarda en çok şehit ilimize düşüyor. Her yapılan harekatta şehit haberi geldiğinde ilk Osmaniye'nin, Osmaniyeli'nin içi sızlıyor. Bu da biraz önce dediğim gibi hem asker sayımızın, uzman sayımızın fazlalığından ileri geliyor. Allah gani gani rahmet eylesin, nurlar içerisinde yatsın. Osmaniye'mizin ve milletimizin başı sağ olsun. Osmaniye halkının bir sorununa parmak bastık. Bize de dönüşler aynı şekilde oldu. Ee, yayla esnafından aradılar. Birlikte izlediklerini, tebrik ettiklerini ilettiler. Yalnız bunun hani bizim bu programları yapmaktaki amacımız Osmaniye siyasetini, Osmaniyeli siyasetini oluşturmak. Bundan kastım nedir? Gerek, e, gerek devletin imkan ve hizmetlerinden, gerek belediyenin imkan ve hizmetlerinden Osmaniyeli vatandaşların layık olduğu şekilde, hak ettiği şekilde faydalanmasını sağlamaktır. Umarım gerekli yerlere ulaşmıştır. Bunun peşini zaten bırakmayacağız. Bunu çeşitli yerlerde, çeşitli şekillerde farkındalık yaratmak suretiyle sorumlulara ileteceğiz. Geçen hafta da bahsettik. Devlet Bahçeli'nin de duyarsız kalmayacağı. Ben Cumhurbaşkanı'nın da duyarsız kalacağı kanaatinde değilim. Ben iletişim kanallarının, oraya iletişim kanallarının doğru düzgün kullanılmadığı kanaatindeyim. Osmaniye siyaseti derken burada devlet kurum müdürlerimiz, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, parti il başkanlarımız, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz birlikte Osmaniye siyaseti, yani Osmaniye'nin sorunları konusunda asgari müştereklerde birleşip birlikte hareket etme. Gene siyasetini yapan yapsın. Yani sağda, solda, her partide siyasetini yapan yine yapsın. Ancak Osmaniye'nin sorunlarının çözümünde Osmaniye halkının, Osmaniye vatandaşlarının bu haklarının kullanılmasında ortak hareket edilsin. Biz bunu oluşturmaya çalışıyoruz.
Peki baktığımızda Osmaniye'nin birçok problemi var.
Problemi, bu problemleri parça parça gündeme getiriyoruz. Bu sizce Osmaniye'nin öncelikli en büyük problemlerinden hangi, nedir?
Şöyle söyleyeyim Resul Bey, e, biz bunu çeşitli e, vasıtalarla, çeşitli zamanlarda dile getirmeye çalıştık. Türkiye'nin en düz şehrinde yaşa, imar ve trafik sorunu yaşa. Yani Osmaniye'nin en büyük problemi imar ve trafik sorunu. İmar ve trafik sorunudur. Konya ile birlikte Türkiye'nin en düz şehrinde yaşama, yaşamaktayız. Yatay mimariye uygun, Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi su medeniyettir, yol medeniyettir. Yani biz bu medeniyetin imkanlarından faydalanmak istiyoruz. Ama ne yazık ki Türkiye'nin en düz şehrinde yaşamamıza rağmen imar ve trafik sorunu yaşamaktayız. Mesela bunu şuradan örnek vereyim. Yayla sorunlarından bahsederken bir, bir buçuk yıldır yayla yolunu da dile getiriyoruz. Yayla yolunu dile getirince yerel iktidar yama yapmadığını reklamını yaptı. Ee, genel iktidar da çizgilerini çektiğini reklamını yaptı. Hayır kardeşim. Biz on on iki yıl önce çift şerit gidiş, çift şerit geliş, yayla yolunu istiyoruz. Yayla yolunu talep ediyoruz. Yani e, oradaki vatandaşların sorunu ancak bu şekilde çözülür. Bugün geldiğimiz nokta itibarıyla her yıl yayla yolunda onlarca kaza olmakta, onlarca insan ya sakatlanmakta ya vefatla sonuçlanmaktadır. E bunun sorun neyle kaynaklı? İşte yaylanın yolundan kaynaklı. Yani biraz önce bahsettiğim iletişim kanallarının kullanılmaması konusu. Geçen Cumhurbaşkanımız açıkladı. Yani yol medeniyettir, su medeniyettir dedi. Bugün yirmi kilometre alan, yirmi yirmi beş kilometre alan yayla yolu projesi de hazır, on iki kilometreye düşüyor. on iki kilometre çift şerit gidiş, tek şerit geliş. E kardeşim sen yayladaki insanlardan kiralama suretiyle kira bedellerini alıyor musun? Alıyorsun. Elektrik hizmeti veriyor musun? Veriyorsun. Su hizmeti veriyor musun? Veriyorsun. E en önemli şey ulaşım. Ulaşımı da hallet. Ulaşım hallolursa yayla turizmi dediğimiz, geçen hafta da bahsettik. Orası üç yüz bin, dört yüz bin kişiye çıkıyor yazlar.
Biz Osmaniye'nin sorunu demiştik, imar ve trafik sorunu. Gene zamanımızı yayla alacak. Ee, yayla konusunu geçtikten sonra e, imar ve trafik konusunda Konya ile birlikte Türkiye'nin en düz şehrinde yaşıyoruz. Fakat imar ve trafik sorunu yaşıyoruz. Ne için yaşıyoruz biz bu sorunu? Yani bu şehrin bir imar planı yok mu? İmar planı yapılır iken kişiye göre mi yapılıyor, halkın ihtiyaçlarına göre mi yapılıyor? Ya da imar planı yapıldıktan sonra kişiye göre bu imar planları mı değişiyor? Yoksa yaptığınız imar planları topluma cevap mı vermiyor? Yani bugün yeni bir şehir kurmuşsun, Fakuşağı. Orada dahi imar ve trafik sorunu var. Peki çözümü nedir? Bak çözümü de çok kolay. Ee, çözümü yine Osmaniye siyasetinden geçiyor. Biliyorsunuz eski çarşı dediğimiz yer adalar üzerine kuruludur. Adalar. O adalar üzerine kurulan şehre baktığınızda da iki katlıdır. Üç katlı pek yoktur. Yeni bina çok azdır. Bugün sağlı sollu, kuzeyden güneye, doğudan batıya şehrin trafik sorununu çek, e, çözecek şekilde e, eski çarşı dediğimiz yerden başlamak kaydıyla adalar şeklinde Osmaniye müteahhitlerine verirseniz, ki birbiriyle de yarışırlar, hem iki katlı, üç katlı binalar, beş kata mimarlı ya da sekiz kata mimarlı yerler var. O şekle alır. Bundan hem yer sahipleri kazanır, hem müteahhitler kazanır. Ee, en önemlisi ise Osmaniye halkı, Osmaniye vatandaşı kazanır. Ya bu şehre imar ve trafik sorununu yaşatmak haramdır kardeşim. Haram, haram. Yani Türkiye'nin en düz şehrinde yaşa, imar ve trafik sorunu yaşa. Bu sorunun da e, bu şekilde aşılacağı kanaatindeyim. Her hafta bir konuyu gündeme getiriyoruz. Onun için bu hafta bunun üzerinde durmak istedik. Yetkililere duyurulur. Artık ne kadar duyurabilirsek.
Peki ilginç bir durum var. Evet, sorunumuz imar ve mimari yapısı Osmaniye'nin.
Evet.
E, fakat e, baktığımızda acı bir gerçek var. O, o da şu: Osmaniyeli'nin Üç dönemdir belediye başkanı bir mühendis
Evet.
ve belediye meclisinde onlarca görev yapan e, e, mühendisler var.
Evet.
Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya şimdi as- aslında bu açıklama siz bir e, tırnak içinde e, bir vatandaş olarak, bir e, meslek olarak, bir avukat olarak bu sorunları görüyorsunuz.
Evet.
Kendinize göre bir çözüm yöntemleri var.
Evet.
Ama bu işi meslek olarak, mesleği olan insanlar belediye başkanı şu anda veya görev yapmış İl Genel Meclisi'nde isimler var.
Evet. Evet.
Bunlara görev düşmüyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani programımızın konsepti icabı. Burada bir Osmaniye siyaseti oluşturmaya çalışıyoruz. O açıdan hani siyasi olarak eleştiriden çok onu daha geniş kapsamlı almak istiyorum. Şimdi bir yeri yönetir iken, onu da uzun süre yönetir iken bu sorunların ortaya çıkmasına sebebiyet verenlerden bu sorunların çözümünü bekleyemezsiniz. Birincisi bu. Zaten bu sorunlar bu dönemde artmış. Yani yeni bir şehir kurulmuş vesaire vesaire vesaire. Ee, biz Osmaniye siyasetini oluşturalım derken aslında yerel ve genel yöneticilere de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben inanıyorum ki Osmaniye'nin bu sorunlarını çözecek projede kaynak da bu şehre gelmiştir. Ama nerede ne şekilde kullanılmış o denetleyen kurumların işidir. Biz şimdi geldiğimiz noktadan bu sorunu nasıl çözebiliriz? Önce bir sorunu tespit etmek, sonra çözüm önerisinde bulunmak gerek. Sorun ne? Sorun imar ve trafik sorunu. Çözümü ne? Biz bir çözüm önerisinde bulunuyoruz. Yani hem yöneticilerin kazanacağı, hem hayata geçirecek müteahhitlerin kazanacağı, hem orada ikamet eden esnafın sahiplerinin kazanacağı ama en çok da Osmaniye halkının kazanacağı bir çözüm önerisinde bulunuyoruz. Bu çözüm önerileri çeşitlendirilebilir. Bu çözüm önerileri ee, farklılaşabilir. Önemli olan çözümün olması. Bu çözümün de yolu e, ilk başta söylediğim gibi Osmaniye siyasetini oluşturmaktır. Osmaniye siyaseti neydi? Osmaniyeli vatandaşların gerek genel gerek yerel e, devlet kurumlarından hizmetleri, olanakları layıkıyla alması. Yani yakışan şekilde alması. Osmaniye trafik Osmaniye imar sorunu yakışmıyor. Yani şehrin bir tarafından bir tarafına, ister doğu batı yönünde, ister kuzey güney yönünde bisiklet mesafesi ne kadar? on dakikayı geçer mi? Diyorum ya.
Ortalama on on beş dakika diyelim.
Ya on on beş dakika. Benim iş yerimle evim arası üç kilometre yok. Ben iş yerimden evime giderken yirmi beş yirmi yirmi beş dakikada gidiyorum aracımla. Gelirken aynı şekilde. Hele bir de şu beş çıkışlarına ya da sekiz buçuk dokuz şeyine geldiğim zaman yani insanların sinir harpleri, sinirleri hopluyor. Ee, e bu şehre bu yakışıyor mu? Yakışmıyor. E sen imar planını oluştururken neye göre oluşturdun? Ya da o imar planlarını yüz elli beş bin sefer bilmem kaç milyon sefer değiştirirken neye göre değiştirdi? Kişiye göre değiştirdi. E git bakalım o kişi memnun mu? Yani şu anda ettiğin e, o zaman imar planını değiştirdiğin kişi bile memnun değildir. Onun çocukları dahi memnun değildir. Yani biz en azından Osmaniye özelinde bir siyaset geliştirelim. Nedir bunlar işte? Ee, geçen hafta yayla mağdurları dedik. Bu hafta imar ve trafik sorunu dedik. Yarın Osmaniye'nin kıyıyla alakalı, denize kıyısıyla alakalı sorunlarından bahsedeceğiz. Mesela benim zeytinimle fıstığımdan başka Osmaniye'ye girdi sağladığım ne var? Yani Osmaniye halkı bunlarla besleniyor. Peki bunun Rize'nin çayından ne farkı var? Ona devlet garantisi varken burada niye devlet garantisi yok? Buradaki niye korunmuyor, kullanmıyor? Sonra imar ve trafik sorunu dedik. Devlet Bahçeli Bulvarı mesela ne zaman bitecek? Bitecek mi? E, çevre yolu ne zaman bitecek? Yani bu iktidarın en çok övündüğü şeydir yol. Karadeniz'de dağlar delindi vesaire vesaire vesaire. Bizim şurada yirmi kilometre yayla yolu mu yapılamıyor? Bizim şurada beş kilometre, altı kilometre o, o, Devlet Bahçeli Bulvarı mı bitirilemiyor? Bizim şurada ne bileyim iki kilometre, üç kilometre kalmış çevre yolu mu bitirilemiyor? Yani ya da niye bitirilemiyor? Ya da bizim siyasetçilerimiz, seçilen vekillerimiz neyle uğraşıyorlar? Yani Osmaniye'nin sorunları bunlar. Sonra başka sorunları var. Bugün organize sanayi bölgesine gidin. Organize sanayi bölgesinde bulunan şirketler Osmaniye'ye mi bağlı, Adana'ya mı bağlı? Bir gidin Ticaret Sicil Müdürlüğü'nde de bunun bir tane örneğini alın. E ben nasıl Osmaniye'ye girdi sağlayacağım?
Yani yolun bu. Sonra bakın bir aydır uğraşıyor Metin Bey. Bir aydır devamlı dile getiriyor. Su arıtma cihazlarımız bozuk. Lağım suları Ceyhan Nehri'ne akıyor. Su arıtma cihazlarının Ceyhan Nehri'ne dökülen su arıtma cihazlarının e, birkaç yerden kontrollü bir şekilde çalışmadığını biliyorum. Hani öncelikle o su arıtma cihazı problemi bir an önce ivedilikle çözülmesi gerekiyor.
Sürekli Osmaniye siyaseti diyoruz. Aslında her programımızın sonunda da dile getirmemiz gereken bir unsur olduğunu düşünüyorum. Şu anda Osmaniye hizmet alması açısından çok önemli bir yerde. İktidarın ittifakı içinde bir, iki, üç milletvekilimiz var. Belediye başkanımız ittifakın içinde iktidara yakın. Bu yaşanan problemlerle ilgili aslında çözümün tam zamanı değil mi imar açısından?
Vallahi e, bir daha böyle Osmaniye'nin bir daha böyle bir şansa sahip olacağını, en azından uzun zaman böyle bir şansa sahip olacağı kanaatinde değilim. Biz bu dönemde bu sorunları çözdük çözdük. Çözülmek, çözülmez ise yarın imar ve trafik sorunu diyorum ya. Trafik sorunuyla alakalı olarak katlanarak gidecek. O zaman ne yapacaksın? O zaman yerel iktidar gücün olmazsa, o zaman genel iktidar gücün olmazsa ne yapacaksın? Nasıl getireceksin buraya? Biz şu anda genel iktidar, yerel iktidar ya da muhalefet, bunu da aşarak bir Osmaniye siyaseti geliştirmemiz gerekiyor. Osmaniye siyasetinden kastımız nedir? Osmaniye'nin alması gereken hizmetler noktasında. Gene sağ sağcılığını, sol solculuğunu, yani her parti gene siyasetini yapsın, gene eleştirilerini yapsın ama biz Osmaniye siyasetinde birleşelim. Bu sorunların çözümü noktasında birleşelim. Yani yayla mağdurlarının haklarının iadesi bu AK Partililerin de sorunu. Osmaniye'deki AK Partililerin de sorunu. Milliyetçi Hareket Partililerinin de sorunu, C H P'lilerin de sorunu, İYİ Partililerin de sorunu yani. İmar ve trafik sorunu. Hepimizin sorunu. Resul Bey, altmış beş yetmiş yaşındaki teyzelerimiz, ee, yine aynı yaşlarda dedelerimiz, amcalarımız, hayatı boyunca karakol nerede bilmeyen insanlar adliyeye gittiler. E diyoruz ki yasal bir düzenleme geldi. E yasal düzenleme geldiyse haklarını iade et kardeşim. Bundan daha doğal bir şey yok ki. Yasal hale getirmişsin. Suç olan bir şeyi suç olmaktan çıkartmışsın. O zaman ne yapacaksın? Haklarını iade edeceksin. Ben bunu CİMER'e de yazdım. Hala cevap bekliyorum. Ee, burada paylaştığım birçok şeyi CİMER'e de yazıyorum.
Yani oradan da biz bazı hizmetlerden yararlanamıyoruz. Ya bilginiz yok, ya gözden kaçmış, ya ödediğiniz yok. Yani bir, bir cevap verin istiyoruz. Yemin ederim, size yemin ederim, ee, bu iktidar, genel iktidar içinde, yerel iktidar içinde küçük sorunlar. Yani bizim için çok büyük sorunlar ama onlar için çok küçük sorun. Yani bahsettiğim imar ve trafik sorunuyla alakalı Devlet Bahçeli Bulvarı'nı alın. Çevre yolunu alın. Yayla yolunu alın. Yayla yolunu alın. Toplasanız otuz kilometre yapmaz. otuz kilometre yapmaz. Bugün yani yine kimse yanlış anlamasın. Reis-i Cumhur'un bir telefonuyla göndereceği bir müteahhit buradaki işi bitirir ya. İşi bitirir. Onunla ilgili de dedik ki yaylada ikamet edenler kiralama vesaire her şeyi veriyorlar zaten. Tek yetmezse giriş çıkışta da küçük cüzi bir şey parasını ödeyene kadar yine Osmaniye halkı ödesin. Ama biz bize söz verilen çift şerit gidiş, tek şerit geliş yolu istiyoruz kardeşim. Bugünlerde bir şey çıktı. Vay efendim İl Özel İdaresi, Devlet Su İşleri vesaire projeleri var. Yapmak istiyorlarmış da Orman Müdürlüğü engel oluyormuş. Allah Allah. Ne için? Ormana zararı olur diye. Yani yayla yolunun vereceği zararın on katını daha geçen sene kestiniz. Yani geçen sene kesildi, evvelki sene kesildi ormanda. Kime ne yutturuyorsunuz ya? Bunun bir an önce, bir an önce medeniyetten faydalanmak istiyoruz. Hani yol, su, medeniyet ya. Biz o medeniyetten faydalanmak istiyoruz. Biz bu uygulama geldikten sonra yürüttüğüm bir davayla alakalı olarak daha önce suç teşkil edip de şimdi suç teşkil etmemesinden kaynaklı leha olan kanun hükümlerinin uygulanması şeklinde orman işletmesinden kiralama vesaire evraklarını alıp sunduğumuzda bir vatandaşımıza bir beraat kararı aldık. Bu da Yargıtay onamasından geçti. Ancak hani tüm vatandaşların bu hususta mağdur olan vatandaşların aynı hukuki gerekçelerle yargılamanın iadesi, yargılamanın yenilenmesi talebinde bulunmaları gerekiyor. Bu hususla alakalı olarak da hani vatandaşlarımız öyle ya da böyle para ödeyerek hapis cezasıyla vesaire bir şekilde atlattıklarını düşündükler, düşündüklerinde bu yola pek başvurmadılar. Beni bu hafta çok konuşturdunuz da.
Evet, e, evet.
<laughs> Son soru mu alalım?
Son olarak e, bir mesaj verelim, bu haftayı kapatalım.
<laughs> Evet.
Son mesaj olarak biz e, biraz e, toplumun diğer kesimlerini de ilgilendiren konular üzerinde de durduk ama burada esas amacımız, bu programı yapmaktaki maksadımız bir, Osmaniye siyasetini, Osmaniye'nin asgari müştereklerde ortak çıkarlarında birlikte hareket etmenin altyapısını oluşturmak, bir farkındalık yaratmak, Osmaniye'nin vatandaşlarının gerek kamu hizmetlerinden, gerek yerel hizmetlerden layık olduğu şekilde en üstün hizmeti ağlama, almasını sağlamak ve bu hususta da sadece sorunlara değil, sorunlara çözüm önerilerini de getirerek e, toplumla paylaşmak. Ben herkese teşekkür ediyorum.